Arkadaşlar hep bir videoya hoş geldiniz. Ejderha Craft'tayız gene. Yeni ejderha buldum. Çok havalı. Ve dişsizden daha hızlı. Kalk lan. Gel. Ayakta dur. Bak arkadaşlar, bu dişsizden daha hızlı. Lan. Hayır ya. Bunu ekledim, bunu da. Ya. Yürü. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ya yürü git. Diş. Bunun ismi dişti. Hayır. Bak yapma. Bak. Bak yapma. Hayır, hayır, hayır. Bunu öldürmem lazım. Oo. Ya ya. Kaç, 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 kaç. Sen kaç. Git, git, git. Aa, çok. Oo. Beni takip et. Bak. Yeter artık. 19 vuran kılıcım var. Yeter. Yeter, yeter. Yürü, yürü. Nereden vuruluyor bu? Yürü git artık ya. Burada çok fazla var. İşte gidelim. Hadi, hadi, hadi. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Dişliyi yeni aldım. Dişli. Hayır, hayır, hayır. Dişli, dişli, dişli. Zarda takmam lazım telefonumda. Bir yandan. Git. Ya küfür edeceğim. Telif yerim. Senin gibi kadınım ben. Vallahi küfür ederim. Ya yürü git, yürü git. Yürü git lan. Dişli, hayır. Dişli. Uçalım gidelim. Uçalım gidelim. Yukarı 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 yukarı. Hadi hadi hızlı. Hızlı bu da. Tamam arkadaşlar, şarjım bitecek diye burada bitiriyorum. Sabah oldu, onun için Mehmet'ten oynamıyorum.
Dur. Dişli. Dişli hayır. Dişli. Dişli. Dişli hayır. O zaman videomuzun sonu gelsin. Bye.